Yani AKP, MHP ile birlikte olmayı aslında kendisi seçmedi. Ona mecbur kaldı. Nasıl bu ilişki bir mecburiyetle başlamışsa şu anda da daha artan ölçülerde mecburiyetlerle devam ediyor. Bakın 17-25'i gösteriyor Devlet Bahçeli. Ta kaç yıl önceki şeyi gösteriyor. O zaten var. Onun dışında şimdi iktidara eklemlendikten sonra yine Bahçeli'nin şahit olduğu, belgelerinin elinde olduğu, kendisi zaten bunu gösteriyor. Ne acaba usulsüzlükler, ne olaylar vardır? Şimdi bunları da üst üste koyduğunuzda AK Parti'nin, MHP'nin talepleri, onun çizdiği sınırlar dışında hareket edebilmesi pek mümkün gözükmüyor. Yani şöyle ifade edelim. MHP'nin şimdiye dek isteyip de yaptıramadığı ne var AKP üzerinde? Yani senin de az önce hatırlattığın gibi dosyayla bir tehditte bulunuyor. Ses yok. Veya Ferdi Tayfur şarkısıyla ona yine bazı çağrılarda bulunuyor. Bir ses yok. Tamam, eğer siz CHP ile çok iyi anlaştıysanız hadi buyurun bakalım diyor.
Buyurun diyor.
Tabii ki öyle bir şey asla yoktur diyor AKP cenahı. Ayrılıp gidemiyor. Çünkü gerçekten de AK Parti köşeye sıkışmış durumda. Dolayısıyla aslında bu iki parti arasındaki ilişki bir toksik ilişki. Böyle bir biliyorsunuz ilişkiler bağlamında böyle bir kavram vardır.
Ha, toksik ilişki.
Yani iki tarafın <laughs> birbirine çok zarar verdiği, iki tarafın birbirini aslında yıprattığı ama birbirine de bir şekilde mecbur olduğu bir ilişki biçimi.
Bilmez miyim?
Şu anda AKP ile MHP arasında böyle bir ilişki var ama AKP'nin MHP'ye olan mecburiyeti MHP'nin AKP'ye olan mecburiyetinden daha yüksek. Evet, MHP'nin de bu Sinan Ateş mevzusunun daha uzatılmaması adına AKP'den çekineceği bazı doneler var. Ama AKP 22 yıl, 23 yıldır iktidarda olan bir parti olarak çok daha büyük bir bedelle karşılaşabilir. O yüzden de aralarında bir sıkıntı olduğunda Tayyip Erdoğan Devlet Bahçeli'yi yatıştırma, onun istediği sınırların dışına çıkılmayacağını söyleme noktasında bir eğilim ortaya koymakta. Zaten sevgili Sinan, AKP MHP'yi atıp onunla olan ilişkisini bitirip ne yapacak ki? Bakın dosya mevzularını geçtim. Diyelim ki AKP'nin MHP'de hiçbir dosyası yok. O yönden bir çekincesi vesaire yok diye düşünelim. Yine de ne olacak ki? Yani hani siz MHP'den ayrıldınız. Kiminle birlikte hareket edeceksiniz? CHP ile birlikte hareket edecek haliniz yok galiba. İYİP deseniz, İYİ Parti'nin zaten herhangi bir tabanı kalmadı ki siz AKP ile birlikte olmaya doğru dönüş yaparsanız o eldeki tabanı da kaybedersiniz. O zaman AKP'nin şu anda zaten hem Bazı hukuksal meselelerden dolayı MHP'nin dışında bir adım atma şansı yok. Hem de şu anda ona ortak olacak, onu destekleyecek başka bir kitlesel parti yok. Onur Hoca dedi ki öncelikle birisini bulup ikame etmeli, ondan sonra ancak MHP'yi boşayabilir. Ama yok. Yok ki. Yani tabii.
Mecazen onu da hemen belirtelim.
Yani eğer böyle bir şey yoksa, böyle bir ilişki şu anda MHP ile AKP arasında bir zorunluluk ise, özellikle de MHP'nin AK Parti'ye mecburiyetini ifade ediyorsa, bu artık AKP ile MHP'nin bir erken seçim sürecinde ilişkisini sonlandırmasından başka bir sonuca varamaz. Ve o da
Ki bu ülkede son dönemde erken seçim çağrıları hep MHP'den gelmiştir ve hayata da geçmiştir.
kesinlikle ve o da şöyle söyleyeyim Sinem çok uzatmadan, ve o da bu seçim döneminde gerçekleşecektir. Yani bundan sonraki seçime ben MHP'nin AK Parti ile birlikte gireceğini düşünmüyorum ama bunun kararını verecek olan AKP değil MHP olacaktır.
Düşünmüyorsun.